İnanmıyorum bunu yaptığıma. Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün gördüğünüz gibi XD Plus aldım. Evet. Günlük ödülümüzü alalım. Bu arada XD Plus almamdan üzere 3 gün falan geçti. Şimdi nasıl yenilenmesine bir gün kaldı. Her neyse bir gün daha bekleriz, bir şey olmaz. Biz çarkı çevirelim şimdi. Konumuzu başlıktan göreceksiniz zaten de. Ben birazdan söyleyeceğim. Ay. Gördüğünüz gibi XD Plus aldığınızda tüm reklamları reklam izlemeden geçebiliyorsunuz. Ya. Ay yanlış şeye tıkladım. Evet, bunu da alalım. Koltuk çıktı. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi benim evim. 38 like var ya. Bir dakika arkadaşlar, yine şu yanıyor. Allah'ım. Artık evim boş değil. Artık benim evime boş diyemezsiniz. Ben biraz doldurdum içine. Her yerde her şey var arkadaşlar. Hele ki bakın şurası salon olması gerekiyor. Evet. Evet. Burada bir şey yok. Evet. Böyle işte. Yani neredeyse tüm eşyalarımı koydum diyebiliriz. Neyse, şimdiki konumuz arkamdaki Moleza sırt çantası var ya. İşte insanlardan Moleza petini dileneceğiz. Bakın, Moleza petini verene şunları vereceğim. 3 tane sırlar ayıcığı ve ya Hello Kitty köpeğini vereceğim ya da dinozoru. Ay şey, dinozor diyorum. Ne versem ki? Çok değerli şeyler var ya benim için yani. Neyse, parlak arıyı veririz. Ya da isterse başka şeyler de ekleyebiliriz. Şimdi Moleza dilenmeye gidiyoruz. Bir dakika, ilk önce hazırlayalım. Moleza şeyleri hazırmış. Tamam. Gidiyoruz.
Tamamdır. Ne oluyor orada ya? Neyse. Cidden mi? Şu kızın kopyasını yapmayı bırakın artık. Her neyse. Bu arada internetim çok kötü. Yüklenmezse. Heh. Ay bu ne? Bir şey çıtladı daha demin, duydunuz mu? Neyse. Bakalım etrafa. Şu kişiye atalım. Bunu atmayalım. Aa, kime at? Aha. Birlik ayıcı var da molezası olduğu anlamına gelmiyor bu. Etmem. Herkes mi trade yapıyor ya? Bana atmaları için bir şey çıkarmam lazımsa. Ben de çıkarırım. Ne yapayım? Moleza var mı? Moleza. Bir dakika, molezası var. Molezası olan birini buldum. Belli ki bu acıya istiyor onu, molezayı.
İnanmıyorum bunu yaptığıma. Ama aldık. Aldık. MOLEZAm var. Evet ya, artık MOLEZAm var. Şimdi bunu büyütelim hemen. Ay işte en çok istediğim petlerden birisi Moleza'ydı. Ay çok mutluyum şu an. Aa, bir dakika, elmasım yetmeyecek. Tamam, sıkıntı yok. Elmasım bir dakika. Elmas nasıl alacağım şimdi? Durun. Çıkalım şuradan. Evet, parlak uyku ayıcım gitti. Ya neyse, bir videoda da onu yapmaya çalışırız artık. Hadi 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 yüklen. Bakalım elmas veren meyve görevini biraz daha yapalım. Tüh, uyku ayıcı neyse ya. Arkadaşlar Moleza'yı bulmuştum. Kaybedemezdim. O yüzden almak zorundaydım. Neyse ben mutluyum şu an. En sevdiğim pet Moleza, evet. Bu arada mısır şey neydi ismi ya bir şey kediydi ama. Neyse bakalım sonra. Niye bulamıyorum ya? Şu karpuz burada.
Seventeen. Ya niye bu şarkı söylesim geldi? Her neyse. Oh, you don't know about my family. Couldn't I would tell you what happened the day I turned 17. Aa, telif yer mi? Neyse boş verin. İki kat ödüle basalım. Yay. Şimdi bakın şimdi. Buraya bastığımızda bizim kulüp ikinci. Yani 11 saat sonra biz bu ödülleri alacağız. Çok mutluyum. Her neyse. Bu arada benim en istediğim şeylerden biri ne biliyor musunuz? Paten. Çok yavaşım. Bu yüzden paten istiyorum. Ama ucuz bir pakette paten yok doğal olarak. Sadece şu pakette paten. Bana ne oldu? Ay. Kel oldum. Hayır. Durun, kel oldum. Böyle olmaması gerek. <clears throat> Hiçbir şey görmediniz. Bakın ayakkabılara falan baktığımda burada da paten yok gördüğünüz gibi. Şöyle en aşağılara gitsek belki vardır, aynen. Bakın burada sadece bir tane paten var. O da 75. Ya bak ayağım çıplak oldu, ağlayacağım. 75 elmasa ihtiyacım var. Her neyse. Bir dakika. Hatta ilk bir balık tutalım yani. Balık görevi de varmış. İnşallah balık dışında her şey gelmez de. Hadi hızlı hızlı hızlı. Tuttum gibi gelsin aynen. Hızlı bir balıkmış. Biraz yani. Hop. Çizgili balık yakaladım. Hadi bakalım bir daha. Ay başlıyor. Tamam tamam, sakin olalım.
Hadi. Yes, yakaladım. Coin balığı. 2 tane daha, ay şey, 3 tane daha yakalarsam bitecek. Ah dişim. Tamamdır. Ay kaçma balık. Bunu da yakalayacağız. Bu çizgiliden biraz daha şey ya da çizgili bu. Tatlı su cipurası çıktı. Balık tutmaya gidelim. <laughs> Oo, bu ne, bu ne? Tamam, yavaş ol biraz, yavaş ol, yavaş ol. Seni yakalamak istiyorum, tamam mı? Tek tek derdim seni yakalamak. Lütfen. Bu balık kaçacak ya. Bu ne? Üf. Benim yeteneğim o kadar iyi değil arkadaşlar. Yani böyle de balık gelmesin. <laughs> Yavaş geldi bu sefer. Yakaladık. Bir şey merak ettim. Allah. Fishdecks'e bakalım. Bakın ya, yakalamadığım 5 tane balık var. 5 tane balık çeşidi. Ve ne olduklarını bilmiyorum ve merak ediyorum. Yakalamak istiyorum arkadaşlar. Bu arada ben PKX'de o kadar süredir oynamıyorum. O yüzden eşyalarım ve arabalarım çok az. Yani nedeni bu arkadaşlar. Videom çok az izlendiği için zaten. Molezamı 5 seviye yapıp bırakacağım. Tamam, kaydet deniz yıldızı. Ah dur, tamamladım mı? Yey, tamamlamışım. Şimdi de meyve görevini 5 kez tamamlayı yapalım. Aa, tamam, o zaman iyi büyütebiliriz. Büyü bakalım. Ay nerede benim molezam?
Ay, o ses ne? Oldum. Evet arkadaşlar, Moleza'mız oldu. En sevdiğim pet olduğu için biraz çıldırıyorum şu an. Keşke okum olsaydı diğer yöneticiler gibi ya. Her neyse. Uygun bir yerde bitirelim videoyu. Şu üçlü şeylerin içinde bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, videomu umarım beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve moleza verirseniz bir bakayım. Şu üç tane sırlı ayıcını vereceğim. Ve kara panterimize vereceğim. Öyle. Neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.